Sabancı Holding de iştiraki Akbank'la beraber yıla iyi başladılar. %7.6'lık 2 günlük getirisi var. Artık orada da bir para girişi olduğunu net olarak söyleyebiliyoruz. Ve burada o da yataydaydı. Ve özellikle kısa orta vadeli hareketli ortalamanın kesiştiği bir nokta 85 artık çok güçlü bir destek noktası olarak gözüküyor. Oranın üzerine atarken de para girişiyle attığı için 2 gündür bu güçlü bir hareketi işaretliyor. Önümüzdeki dönemde hedeflenecek yerler 97-100 aralığı gibi gözüküyor. Direnç, ana dirençler olarak orası takip edilecektir. Ama daha iyi performans göstermesi için açıkçası grup iştiraklerinden de katkı gelmesini bekleyebiliriz. Sabancı'nın 2026 yılında biraz daha potansiyeli olduğunu öngörebiliriz. Çünkü hem yatayda kalması hem de iştiraklerinin ve halka arz sinyali veren bazı grup şirketlerinin satış sinyali verilen işte Teknosa, Carrefour'sa gibi şirketlerin varlığı Sabancı'yı sanki hikayesi olan şirketler arasına sokabilecek gibi duruyor. O yüzden 85'i destek olarak görüp yukarı yönlü taşıma olasılığı yüksek bir kağıt olduğunu söyleyebilirim.